Odun külü doğal ve organik bir ürün olarak bahçecilikte hem böcek kovucu hem de gübre olarak kullanılabilir. Odun külü potasyum, kalsiyum, magnezyum ve fosfor gibi bitkiler için gerekli olan birçok besin maddesi içerir. Özellikle potasyum çiçeklenme ve meyve oluşumunu destekler. Asidik toprakları nötralize eder. Kireç etkisi yaratarak toprağı daha alkali hale getirir. Toprağın yapısını iyileştirerek hava ve su geçirgenliğini arttırabilir. Odun külü salyangoz ve sümüklü böcekler gibi zararlılara karşı bariyer oluşturur. Külün pütürlü yapısı bu canlıların hareket etmesini zorlaştırır. Karıncalar ve bazı toprak zararlıları külün olduğu alanlarda bulunmaktan kaçınır. Kül bazı böcek türlerini rahatsız eden bir kokuya sahiptir. Kullanırken aşırıya kaçılmamalıdır. Fazla kül toprağın pH seviyesini yükselterek bitkiye zarar verebilir. Özellikle kireçli veya alkali topraklarda dikkatli kullanılmalıdır. Gübre olarak kullanılırken toprağa ince bir tabaka halinde serpin ve karıştırın. Böcek kovucu olarak kullanırken bitkilerin çevresine veya zararlıların yaygın olduğu yapraklara serpebilirsiniz. Kullanılan kül boyasız, verniksiz veya kimyasal işlem görmemiş doğal odunlardan elde edilmelidir. Kullandığımız gübrelere de kül atarsak bitki gübreden daha fazla yararlanır. Külün kullanılabileceği ve kullanılmaması gereken bitkileri merak ediyorsan takip etmeyi, beğenmeyi ve kaydetmeyi unutma.